İbo. Nasıl yiğit, nasıl delikanlıyım. Daha on sekizindeyim İbo. Koskoca bir ihtilal atlatmışım. Sakallarım çıkmış tam ve eksiksiz. Bir resim çektirmişim hatıra diye. Sakal bu, nasıl bekledim sen de bilirsin. Babam, babam tıraş olmuş canım çekmiş de öylesine beklemişim on sekiz sene. Biz çabuk büyüdük, hayat öyleydi. Daha çocuk olmadan adam olduk biz. Kavgada kırıldı burnunun solu, façamızı çizdiler, rezil olduk biz. Arabesk müzikler dinlemişiz İbo. Sevmişiz, sevgimizi kimseye diyememişiz. Okul duvarına adını yazmış, bir kalbin içinden ok geçirmişiz. Mahallenin kızlarını hep biz korumuş, namus deyip başımız önde geçmişiz. Ne bir kıza bakmış, ne de baktırmışız. Kapı önlerinden hep sessiz geçmiş, ezanda müziği kapattırmışız. Daha on sekizindeyim İbo. Sadece genç değil, delikanlıyım. Hem nasıl platonik, hem ne aşığım. Onun o dar sokağına öylesine mahkum, o kaldırım tozuna ne aşinayım. Daha on sekizindeyim İbo. O hiç benzemiyor on yedisine. Hukuk özgürsün diyor. Bir adım reşit olmuş. Ehliyet cebimde gıcır duruyor. Abim de yetmiş dört tosbağa almış. Arabayla giriyorum o dar sokağa. Camımdan ucuz müzik düşmüyor artık. Orson Welles dinliyorum, Frank Sinatra. Acı duygularım kalmamış artık. Bir ev sahibim olmuş, adıma faturalar. Evimin duvarına şiir yazmışım. Hafta sonu gelmiş diskoya değil, evimin salonuna koltuk almışım. Dedim ya, dedim ya genç değil, delikanlıydım. Torba taşıtmadım hiçbir teyzeye. Otobüslerde yayılıp hiç oturmadım. Yer verdim benden bile biraz büyüğe. Sağ sol davalarına hiç bulaşmadım. Benim sevdalarım Ütopya'dandı. Hiç kimseyi firkinden yargılamadım. Benim kavgalarım haksızlıktandı. Sevdalarım olmuş gelip geçici. Kimsenin namusuyla oynamamışım. Bizim kitabımıza uymamış belli. Bu yüzden, bu yüzden hepsinden yara almışım. Hiç kimseye zararım olmamış İbo. Bir anamı üzmüşüm, naçar kalmışım. Anam etme oğul, dellenme demiş, anamı naz makamında çok kullanmışım. Doğru yerde yanlış adam olmadım ben İbo. Yanlış yerde doğru adam oldum ben. Bırak düşmanıma düşman olmayı, düşmanıma bile dost olmuşum ben.
Ne yaparsan yap bugün kendine ibo. Günahların da senin, sevapların da. Kavgaların da senin, sevdaların da. Bunlar masal değil, yaşamdı, anla. on sekiz her tarih yaşantıda. Özgürlük, ehliyet, hepsi bir kında. O günden burnunda kırık var hala. Bir de sakalıma hayat eskiye üç beyaz çıktı. Üç dertli nokta. Özet şu ki on sekiz dertliydi ibo. Özet şu ki on sekiz zevkliydi ibo. Özet şu ki on sekiz insan ömründe bir daha on sekiz olmuyor ibo. Bir daha on sekiz olmuyor ibo. Allah razı olsun.